ATV ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Her cuma akşamı olduğu gibi yine karşınızdayız. Evet, Alanya'nın ve siyasetin gündemini tabii ki her zaman tutmaya devam ediyoruz ama bugün başka bir konuyla karşınızdayız sevgili seyirciler. Evet, belki Alanya'daki izleyicilerimiz yeni yeni duymaya başladı ama Türkiye'de 6 yıldır yaygınlaşan bir metodu konuşacağız. Alanya'da da adımlarını yavaş yavaş atıldığı bir metot. Kimlere uygulanıyor, ne kadar uygulanan kişiler ne kadar verim alıyorlar? Tabii ki yurt dışında ne kadar gelişkin bu metot, ondan sonra Türkiye'de yansımaları ve Alanya'daki yansımalarını bu akşam konuşacağız. Evet, BERARD metodundan bahsedeceğiz bu akşam sevgili izleyiciler. Sizler de bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınız, çözüm önerileriniz varsa 522 51 54'ten ulaşacaksınız ama tabii ki e-mail yoluyla da bizlere ulaşabilirsiniz, sorularınızı aktarabilirsiniz. Evet, nabız yazacaksınız, boşluk bırakacaksınız sevgili seyirciler, 39 69'a da mesajınızı göndereceksiniz. Evet, ben değerli konuklarıma bir iyi akşamlar dileyeceğim. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bu metodu bizlerle buluşturdukları için ve tabii ki geldikleri için bir iyi akşamlar dileyelim. Evet, eğitim doktoru ve yazar Selvi Borazancı Person. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Öncelikle bayanlardan başladım. <laughs>
Tabii.
Lasse Person, BERARD metodu öğretmeni ve Avrupa ve Asya temsilcisi ayrıca kendisi sevgili seyirciler. Dünyada 5 öğretmenden bir tanesi. Belki çok detaylı anlatacak bu metodu. İyi akşamlar dilerim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Hoş bulduk.
Evet, Alanya'da ilk adımlarını nasıl oluştu, nasıl atıldı dersek bir teşekkürü de tabii ki bu anlamda Zahide Hanım'a yapacağız. Alanya BERARD uygulayıcısı Sayın Zahide Beker. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Kızmadı değil mi Lasse? İlk bayanlardan başladım ama. <laughs>
Yok, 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 yok.
Evet, efendim hoş geldiniz.
Kısmen.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Önce tabii ki sözü Lasse'ye verelim isterseniz. Çünkü Avrupa ve Asya temsilcisi ve bu metodun öğretmeni. Tabii ki eşi de, değerli eşi Selvi Hanım da beraber yürütüyorlar. Nereden aklınıza geldi böyle bir metodu uygulamak? BERARD metodu nedir?
Yes,
Bize detaylı ve kısa net bilgilerle anlatırsanız sevineceğiz.
I will give my reply in English, if that's all right.
Hı hı.
BERARD Auditory Integration Training is a sound-based auditory method for training of concentration, attention, and learning. And it was developed in France by its founder, Guy Berard.
Hı hı. Evet, Selvi Hanım, siz <laughs> tercümanlığını da yapacaksınız akşam.
Berard Berard yöntemi sesi temel alan bir eğitim, işitsel eğitimdir.
Hı hı.
Konsantrasyon, odaklanma ve öğrenmede temelini bulan kurucusu Guy Berard, bulanı da odur.
Hı hı. Evet. Evet.
Sanıyorum bizi hani nasıl kendisinin girdiği bu yöntemin içine.
Evet, evet.
Orada ise ben şöyle söyleyebilirim. Ben otizm üzerine yurt dışında İsveç'te çalışmalarım oldu.
Hı hı.
35 yıl orada yaşadık eşimle beraber.
Hı hı.
Bu süre zarfında otizm eğitimi üzerine çok araştırmalar yaptım.
Hı hı.
Devlette çalıştık orada. Ve öğrencilerimiz üzerinde gördüğümüz eğitim sadece yani otistiklerle değil, yani sınıfa giremeyen, sınıfta birebir eğitimi kabul edemeyen çocuklarla da bu hiperaktivite olabilir yahut yerinde duramama, konsantrasyon bozukluğu, hırçın çocuklar, evet, fevri.
Evet. Hırçın. Hı hı.
Bu çocuklar BERARD eğitimini aldıktan sonra sınıfa girip sınıftaki normal eğitimi, toplu eğitimi kabul etmeye başladıklarını ben de şahit oldum.
Evet.
Zaten 60 yıldır yurt dışında olan, yaratıldığından, yapıldığından 60 yıl evettir.
Hı hı. Bir metot değil mi bu? Evet.
60 yıldır bulunuyor. Bir sürü bilimsel çalışmalar yapılmış bu konuda.
Hı hı.
Raporlar var. Otistik olan, otistik olmayan, konsantrasyon sorunu olan. Zaten bizim buradaki amacımız hani çocuğun tanıyla gelmesi değil. Çocuğun annesinin İşte ne bileyim eğitime karşı gelmesi bile yeterli bizim için. Yani eğitimi almak istemiyor çocuk, isteksizlik, okumak istemiyor, ders yapmak istemiyor.
Evet. Okumak istemiyor. Okuldan kaçıyor.
Evet, bu bizim için eğitimi yapmamıza yeterli.
Biraz çıkış noktası herhalde eğitimle sonuçlanıyor, öyle değil mi Selvi Hanım? Yani evet.
Kesinlikle zaten evet, tamamen eğitim. İsminden anlaşıldığı gibi Auditory Integration Training, yani işitsel algı eğitimi, eğitim.
Evet. Peki neden Berard deniliyor? Başka bir adla da ortaya çıkabilirdi, değil mi? Yani bu adla ortaya çıkış noktası nedir?
Evet, ilk baştan zaten EERS olarak ortaya çıkmış.
Hı hı.
Berard'ın diğer adı da aslında diğer tanınmış adı, hatta Berard'dan daha çok tanınmış adı AIT dediğimiz AIT'dir.
Evet. Hı hı.
Bu ismi de Otizm Araştırma Merkezi Amerika'daki Bernard Rimland tarafından verilmiş.
Evet.
Yani Ear Educational Retraining System yerine Auditory Integration Training konulmuş.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Berard diye de biliniyor ama en çok bilinen adı AIT'dir ve bir tek AIT vardır aslında. <laughs> Aslında dünyada iki yöntem var.
Evet.
Birisi Tomatis, birisi Berard. Tanınmış olarak.
Hı hı.
Sonradan işte birkaç yıldır <laughs> birkaç bu gelişimle beraber, kişisel gelişim olsun, peşine takılanlar, işte biz de Berard gibiyiz diye takılanlar olabiliyor ama aslında 60 yıldır bilimsel araştırmalarla olan tek AIT yöntemi Berard'dır.
Evet. Aslında siz yurt dışında bunu araştırmasaydınız belki Türkiye'ye geliş noktası daha hiç olmayacaktı. Çünkü daha Türkiye'de de çok yeni, 6 yıllık bir süreç, öyle değil mi?
Evet, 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 evet.
Bu anlamda biraz önce de Zahide Hanım'a da bir teşekkürü Alanya adına yapmak lazım. Birlikte bu doğrultuda buluşmuşsunuz diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aslında her kesimin kullanabileceği bir metot diye düşünmek lazım, öyle değil mi? Daha çok öğrenciler üzerine ama yetişkinler de bu metodu uygulayabiliyor mu?
Evet, alanı çok geniş bir yöntem. Biraz önce dışarıda da konuştuk.
Hı hı.
Yani bir psikolog mesela bunu kendi danışanlarına uygulayabilir. Bir öğretmen, dershane öğretmeni kendi çocuklarına, öğrencilerine uygulayabilir.
Evet.
Bir özel eğitimci özel eğitimde kullanabilir.
Evet.
Bir NLP'ci bunu kişisel gelişimde kullanabilir.
Hı hı.
Bir doktor hastalarına kullanabilir. Ama bunu İfade etmek istiyorum ki destek amaçlı.
Evet, kesinlikle.
Yani bu bir tedavi değildir. Kesinlikle isminde vardır. Auditory Integration Training'den eğitim oldu.
Hı hı.
Hatta cihazın üzerinde de eğitim aracı olduğu da yazılı ve patentlidir.
Evet, biraz sonra yönetmen arkadaşlarımız tabii ki ekranlara taşıyacaklar. Cihazı da tabii ki izleyicilerimizle paylaşalım.
Hı hı.
Nasıl çalışıyor bu cihaz. Peki Lasse müzik dinletti ama ben de müzik dinliyorum. <laughs> Aynı etkiyi göstermiyor. Aradaki fark nedir acaba? Ona baktığımızda toplumda hepimiz müzik dinliyoruz. Böyle dinlenmek adına daha çok klasik müzikler de tercih ediliyor ama farkı nedir bu metodun?
Bunu Lasse
Yes,
Hı hı.
cevaplayabilir.
music, what is it? <laughs> I'll get back to that. In fact, music and sound stimulation has been with us as long as we have been on this earth. And sound, especially sound stimulation, we have used all the time when we speak.
Hı hı.
We train our thinking, our concept of visualizing. There are so many things we train when we speak. And we can sing, we can whistle, we can hum to feel good or to concentrate, or we can cry to comfort ourselves.
Hı hı.
This comes from within. Now, from the outside, there's music.
Evet.
And yes, I will answer your question now. We use music because a sound-based intervention training in this program will benefit a lot of people.
Hı hı.
Yes. So if you play Tarkan or Group Hepsi at home, will it sound the same when you come to us?
Hı hı.
No, it will not. Zahide knows that, we know that. It sounds very special. It's different. And it is this difference that makes the effect of concentration, attention, focusing, and learning, and a lot of other things. I think Sarah could translate that for me.
Hı. Müzik her yerde var.
Evet.
Müzik içimizde var. Müzik ses dalgaları ile olduğu için hatta kediler, aslanlar mır mır yaparak hani kendilerini iyi hissetmek için ağlamamız bile bizim kendimizi iyi hissetmemiz için o sesi çıkardığımız zaman ses ile kendi kendimizi iyileştiririz.
Hı hı. Hı hı.
Stresimizi atarız.
Hı hı.
İşte şimdi bizim sizin sorunuza şimdi geliyorum dedi. Bizim burada yaptığımız 20 defa yarımşar saatlik dinletilerle müziğin, bu Tarkan olabilir, Grup Hepsi olabilir, Bunu evde dinlediğiniz zaman ve bizde dinlediğiniz zaman farklıdır. Bunu biz biliyoruz, Zahide Hanım biliyor. Farklı duyulur.
Hı hı.
İşte bu farklılıktır konsantrasyonu, odaklanmayı ya da eğitimde, öğrenmedeki algıyı açmayı yaratan işte bu farklı duyuluştur.
Evet. Yani aradaki farkı mutlaka tabii ki görüyoruzdur. Zahide Hanım, siz görüyor musunuz? Çünkü Zahide Hanım da uygulayan kişilerden. Siz nasıl buluştunuz? Veya bu konuda araştırıyorsunuz zaten.
Evet Ülkücüğüm.
Selvi Hanımlarla nasıl buluştunuz?
Biliyorsun ben yıllardır özel eğitimin içindeyim.
Evet.
Branşım kimyadır.
Hı hı.
Çözümsüz hiçbir şey yoktur mantığıyla yaklaşırım eğitimde.
<laughs> Güzel.
Tabii kendi çocuklarımda, okulumdaki çocuklarda eğitim verdiğimiz halde geri dönüşüm bana çok geç oluyor ya da bir yerde tıkanıyoruz.
Hı hı.
Neden tıkanıyoruzun araştırmasını, dünya bunu nasıl çözüyor, ne yapıyor?
Hı hı.
Hani gelişmiş ülkelerde neler uygulanıyor? Yani bunun bir cevabı olmalı diye bir arayış içine girdim.
Evet.
Ankara'da uygulandığını duydum.
Hı hı.
Ankara'daki bir yakınım bunun sonuçlarını 2 yıldır alıyorlarmış. Muhteşem sonuçlar alıyoruz şeklinde yaşadıklarını söylediler. <coughs> Pardon. Böylelikle Selvi Hanım'la Lase'yi araştırdım, buldum.
Hı hı.
Tabii insan yaşamadan bir takım şeylere inanası gelmiyor. Bu ben de olsam.
Doğru.
Çünkü elle tutulan, gözle görülen bir şey değil. Sadece hissedilen bir şey.
Hı hı.
Bunu yaşamak gerekiyor. Duydum, getirdim Alanya'ya bu hizmeti. Çocuklarda, özellikle özel çocuklarımızda ufacık bir değişme bile dünyalara bedel bir şey oluyor. Çünkü çok değerli oluyor. 3 aydır yaklaşık Alanya'da uyguluyorum.
Hı hı.
Yaklaştı 3 aya. Artık yaşamaya başladık bir takım değişiklikleri. Verilerim oluştu ve ben de artık hani yaşadığım zaman inancım daha da arttı, daha da mutluluğum arttı, daha da heyecanım arttı.
Görüyorsunuz da değil mi?
Çünkü insanlık namına yapılan her şey çok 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 kutsal bir şeydir.
Evet, kesinlikle.
Eğitimciysek de biz ışığımızı insanlara yaymamız gerekiyor.
Evet, evet.
Kendilerine de ben teşekkür ediyorum böyle bir hizmeti Türkiye'ye getirdikleri için. Ne kadar güzel bir şey.
Hı hı.
Bu şekilde karşılaşmam.
Evet, yani ortak noktada buluştunuz aslında.
Evet.
Yani eğitimci kimliklerinizde Selvi Hanım nasıl olsun.
Hı hı.
Çocukların dünyasına inmek veya inebilmek nasıl bir duygu Selvi Hanım? Çünkü sadece her alan dedik ama gördüğüm kadarıyla da Zahide Hanım'ın okulunda da veya gittiğimde ben de biraz araştırdım, gözlemledim. Daha çok tabii ki Öğretim kurumlarındaki öğrencilerimiz, daha çok sınav stresi yaşayan öğrencilerimiz dedik ama bu metodu daha çok otizm bozukluğundaki çocuklarımız, konuşma güçlüğü çeken çocuklarımızı daha çok yaygın gördüm. Onların nasıl bir dünyası var size göre?
Otizmin dünyasını anlamak mümkün değil herhalde. Biz şöyle söyleriz, bir odaya girin ve o odada diyelim ki 1000 tane televizyon olsun ve sonuna kadar açık olsun bu televizyonların hepsi. O odaya girdiğiniz zaman düşünemezsiniz, boşluktasınızdır, ne yapacağınızı, ne tarafa gideceğinizi bilemezsiniz. İşte otizm böyle bir dünya.
Evet.
Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi tabii bunun da dereceleri, seviyeleri var. Yani otizmin içine girersek zaten buradan bu
Çıkamayız.
Çıkamayız.
<laughs> 2 saat içinde
<laughs>
Hayır, şeyi anlatmaya çalışıyorum.
çıkamayız.
Yani bu metotla hangi aşamalara geliyorlar? Ne kadar etkili bu metot onların hayatında, yaşamında?
Ne kadar etkili oluyor? Evet, şimdi normal bir öğrenci SBS ya da ÖSS öğrencisi diyelim ki Berard yöntemini uyguladı.
Hı hı.
Bu çocuk eğer normal olarak normal bir yani üniversiteye girecekse puanını daha arttırarak istediği şehirdeki istediği üniversiteye girebilir.
Evet. Hı hı.
Ya da hiç derslerine çalışmıyorsa en azından hani kapağı atmak <laughs> deriz ya, bir yere kapağı atar.
<laughs> Evet, bir yere kapak atsın.
Fakat bizim özel eğitimdeki çocuklarımızın bir adım atabilmesi Berard yöntemiyle o adımın üzerine özel eğitimde pek çok şeyler kurulabilmesi anlamına geliyor.
Hı hı. Evet. Yani kendi hayatına bir tuğla koyuyor zaten kademe kademe, öyle değil mi?
Evet, evet. O tuğlanın üzerine özel eğitimdeki işte konuşma pedagogu yahut özel eğitimcisi her ne şekilde özel eğitim alıyorsa onlardaki alacağı verim eğer %60 ise %90'a, %100'e çıkartabiliyor.
Evet. Hı hı.
Bu bizim için çok önemli. Evet, bu dönem hızlanıyor.
Hızlandırıyor.
O zaman ne oluyor? Eğitimin hızlanması daha yani hızlanmasıyla beraber çocuğun öğrenme gücünün artmasıyla beraber yaşama da uyumu yükseliyor.
Hı hı. Evet.
Zaten annenin, velinin istediği nedir? Çocuğunun normal yaşama kaldırabilmesi, yaşayabilmesi.
Evet. Ama bence o dönemde zaten öyle değil mi Zahide Hanım? İki taraf da strese giriyor.
Tabii ki.
Yani her iki tarafında bence bu metodu alması daha sağlıklı değil mi?
Tabii.
Daha böyle sakin ve huzurlu bir dönem geçirebilmemiz adına. Yani şimdi son dönemlerde yaşıyoruz. Artık ebeveynler diyor ki ben çocuğuma ders çalıştıramıyorum veya matematik dersini hiç sevmiyorlar ve sürekli matematik dersiyle başları dertte geçiremiyorum.
Evet, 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 evet.
Bütün dersleri çok güzel ama 2 2 daha kaç derseniz bilemeyecek noktada benim çocuğum diyor. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ben söz alayım.
Şimdi normalde çocuk ve anne ya da aile eğitim hayatına çocuğumuz başladığı zaman ki günümüzde efendim tek ilk öğretimdeki eğitimi yetmiyor.
Hı hı.
Ne yapıyor? Çocuğu dershaneye gönderiyor, özel ders aldırıyor.
Kesinlikle.
Çocuk çabalıyor. Kendini özel hayatında kendini rahatlatabilecek vakit kalmıyor çocuğa.
Yarış atı gibi koşturuyorlar zaten.
Evet. Şimdi anneler de tabii onun başarı, anne baba da maddi manevi onlar da yoruluyorlar. Dolayısıyla onun stresine de giriyorlar. Şimdi çocuk istedikleri başarıya gelemeyince hem çocuk hem anne, aile belirli bir strese giriyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada genelde günümüzde yani engeli olsun olmasın önemli olan materyal çocuk ve aile.
Evet. Hı hı hı.
Bunu bu bazda düşünürsek günümüzde artan nedir? Dikkat yoğunlaşmama, bir kalem sesine ya da arkadaşının bir öksürmesine dikkate dağılabiliyor çocuğun.
Dikkat bozukluğu, davranış bozukluğu.
Evet, derse katılamıyor belki. Ne yapıyor? Sevemiyor dersi. Dinleyemediği için, kaçırdığı için hani bu Berard yöntemi sağ kulağa baskın hale getirdiği için algıyı uyarıyor, öğrenmenin kısa yolunu keşfettiriyor zihnimize.
Hı hı. Evet.
Şimdi böyle bir şey oluştuğu zaman çocuk sevmediği dersi de dinlemeye başlıyor. Yani benim 3 aydır uyguladığım, çocuklarımdan aldığım şey, öğrencilerimden aldığım tepki bu.
Hı hı.
Yani fizik dersini sevmiyordum ama eskiden uyuyordum derste. Ama şimdi dinliyorum, istemesem de dinlemeye başladım. Böyle bir açlık oluşuyor.
Ne güzel.
Yani bu da beynimizi ya da zihnimizi uyarmak. Çünkü dışarıdan bir ilaç veremiyorsunuz ya da bir şey sokamıyorsunuz.
Hı hı.
Bu nedir? Dışarıdan sessel olur. Sesle beyin uyarılır ya da algımız uyarılır. Berard sisteminin yaptığı bu. Benim gözlemlediğimde frekansları düzgün yükleyerekten kulağımıza algımızı en kısa yoldan ulaştırıp potansiyeli kimin neyse onu bir üstüne çıkartıyor.
Evet. Hı hı. Biraz bize hatırlatma mı yapıyor bu metot? Yani beyniniz aslında çok geniş. Onun belli bir kısmını kullanıyorsunuz ama
Çok.
Evet, evet.
bu metotta da biraz daha alanı genişletelim.
Aynen. Alan genişliyor.
Aslında istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz.
Evet. Evet. Evet, alan genişliyor.
Doğru mu algılıyorum acaba?
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle. Ama nasıl yapılıyor bu diye sorarsanız <laughs>
<laughs> Nasıl yapılıyor? Şimdi yayın öncesi de konuştuk. Lasse dedi ki bunun cevabı yok.
bunun cevabı yok.
Öyle değil mi? Bunun cevabını.
Cevabı işte elektriği demiştik. Elektrik düğmesine bastığımız zaman lamba yanıyor.
Hı hı.
Işık ortaya çıkıyor. Çocuklarımız ışıldıyor. Öğrencilerimiz işte ne bileyim SBS'de, ÖSS'de çok iyi sonuçlar alıyorlar. Dershane birincisi oluyorlar bu şekilde.
Çok güzel. Hı hı.
Ama işte o düğmeye basmak.
önemli olan.
Evet, önemli. Peki sağ kulağı etkiliyor dediniz özellikle. Yani ne anlama ya? Özellikle niye sağ kulağı? Mesela sol iki kulakta birden bu metot uygulanıyor ama.
Evet. O algı bozukluğu olan kişilerin sol kulağı kullandığı artık bugün tespit edilmiş bir durumda bilimsel olarak.
Hı hı. Hı hı.
Sol kulakla müziği dinleyeceğiz çünkü hissediyoruz sağ beynimizle. Sağ kulakla sola, sol kulakla da sağ zihnimize.
Sağ.
Şimdi sağdan işittiğimiz zaman en kısa yol direkt olarak konuşma, işitme, yorumlama merkezlerimizin olduğu zihnimize gidiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Maybe I could evaluate a little bit more on this one, elaborate.
Direkt.
Quite recently, actually, researchers in the United States, that was 2004, found out that specialization of the ear does not take place in the brain as previously thought.
Hı hı.
It takes place, it starts already in the ear. So <clears throat> what they found out after a very large study on more than 3,000 babies in California was that the specialization of speech takes place in the right ear, and tones are specialized.
Hı hı.
Left ear is specialized on tones. And this is something that Guy Berard found already 60 years ago. And that's why we're training the right ear more than the left ear, because the right ear is for speech and for learning.
Hı hı.
And of course we need the left ear too.
3000 bebek üzerinde 2004'te yapılan bir araştırmada sağ kulağın öğrenme kulağı olduğunu bugün biliyoruz.
Hı hı.
Aslında bunu 60 yıl önce Berard söylüyordu. Sağ kulak öğrenme yoludur, öğrenme kulağıdır.
Evet.
Öğretmeninizi dinleyecekseniz sağ kulağınızı vererek öğretmeninize, özellikle algısı bozuk, konsantrasyonu bozuk olan çocukları, eğer özel ders alıyorsa çocuk, öğretmenin çocuğun sağ tarafına oturması gerekiyor.
Kulak var. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani sağ kulaktan direkt, çünkü mantık, evet, mantık, konuşma, işitme en kısa zamanda.
Öğretmeni daha iyi algılayabilir.
Zaten konsantrasyon bozukluğu eğer sol taraftan alıyorsak sesi, önce sağ zihnimize yollayacağız.
Hı hı.
Sonra tekrar sola yollayacağız. İşte bu aradaki zaman, geçen zaman Bir saniyenin çok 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 küçük bir parçasıyla bir kelimenin kaçırılması, o bir kelimeyi biz bulalım derken ikinci cümledeki 3-4 kelimenin kaçırılması, ondan sonraki cümlenin kaçırılması, işte ondan sonra çocuk zaten ne
Evet. Evet. Hı hı.
Konsantre.
öğretmeni dinliyor, pencereden uçtu gitti.
Uçup doğru.
Evet.
Yani zaten bir anlık bir şey sanırım, öyle değil mi Selvi Hanım? Yani odaklandınız, odaklandınız.
Evet, bir an. Evet, aynen.
İsterseniz 2 saat boyunca öğretmenlerimiz anlatsın. Anlamak istemeyince veya dinlemek istemeyince de öğrencilerimiz çoğu dinlemiyor zaten.
İşin ilginç tarafı Berard yöntemi yapan, uygulayan çocuklar dinlemek istemese de dinliyorlar.
Dinliyor. <laughs> Böyle bir sonuç mu çıkarıyor Berard sistemi?
Dinlemek zorunda kalıyor. Evet. Evet. Evet.
Evet.
O zaman
Actually,
Çünkü algıyı
bütün ve
<laughs>
uyardığı için belki bir açlık oluşuyor orada.
evet.
Öğrenme açlığı.
yes, yes.
Bir öğrencimle yaşadığım Antalya'da bir olay var. Matematiği hiç sevmeyen bir öğrencim. Birkaç sene önce, şimdi üniversitede okuyor.
Hı hı.
Hatta matematik hocam bana gıcık falan diyordu böyle. Sonra Berard yöntemine işte oldu, geçti. Bir gün geldi, hocam ben bugün çok kötü bir şey yaptım. Ne yaptın çocuğum?
Dersi dinledim.
Dersi dinledim. Öğretmen bir şeyler yazdı tahtaya ama çok merak ettim. Ne yapayım? Elim başladı kendiliğinden kalkmaya. Öbür elimle tuttum. Ama yok, hayır, ben bunu öğrenmek zorundayım. Hoca da bana baktı kaldı böyle. Böyle bir şey. Çok güzel bir şey yaşadık,
Ne güzel.
Gerçekten böyle bir
evet.
Peki şey oluyor mu veya olur mu ileride?
açlık oluşuyor ama.
Siz birçok öğrencileriniz vardır bu konuda. Diyelim ki sistem aldı, seviye 20'de dedin değil mi zaten? 20 tepe noktasına kadar. Ondan sonra bıraktı.
Hı hı.
O, 6 ay sonra
6 ay sonra. Tepe noktası 6 ay. Evet, 20 terapi alınıyor. Aman 20 dinleti alınıyor.
20 terapi dinleti. Özellikle müzik dinletisi olarak da vurgulayalım ki
6 ay sonra.
Evet, müzik dinletisi.
farklı algılanmasın veya farklı anlaşılmasın.
Evet.
Çünkü özellikle üstüne basa basa vurguluyorum. Dediğim gibi otizmli çocuklarımızın ebeveynleri olsun, konuşma engeli olan çocuklarımızın ebeveynleri olsun, bunu bir tedavi yöntemi olarak düşünüyorlar. Bu bir tedavi yöntemi değil.
Hayır, böyle bir şey yok. Değil,
Yani
Bu bir eğitim.
kesinlikle.
biz birçok noktalara geldik, birçok uzmana götürdük veya işte merkezlere götürdük.
Evet.
Ama bir de bunu mu uygulasak acaba? Bu yöntemle de çocuklarımız belli seviyeye gelir gibi bir düşünceye lütfen hasıl olmasınlar. Bu bir tedavi yöntemi değil ama çok da etkili bir metot.
Değil.
Bunu
Evet.
Eğitim yöntemi
söyleyelim tabii ki. Hemen
Tedavi değil, iyileştirmek diye bir şey söz konusu
hızlandırıcı.
evet.
değil. Bu bir eğitimdir.
Hı hı.
Nasıl bir eğitimdir? Biz bu eğitimi çocuğun daha sonraki özel eğitiminde Ya da normal eğitiminde, işte bu dershanedeki olsun, okulundaki olsun, eğitiminde daha iyi bir öğrenim görebilmesi için bir ön eğitim veriyoruz.
Hı hı. Günlük hayatında olsun. Evet.
Bu bir ön eğitim, altyapıdır, aynen.
Altyapıyı hazırlıyorsunuz. Peki bunun etkisi geçer mi acaba? Diyelim ki 6 ay noktada <laughs> hemen Lasse gülmeye başladı. 6 ay noktada aldım.
Okay.
Ben mükemmelim, süperim kendime göre, dört dörtlüğüm. Günlük hayatımda da her